Herkese merhabalar. Gökçe'nin Emeği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere lavanta bitkisini tanıtacağım. Bu benim toplamış olduğum lavantalar. Bahçeden topladım. Görmüş olduğunuz gibi bir kütüğün içerisine koydum ve mis gibi kokuyorlar. Gelin bakalım bu lavantaların nasıl faydası varmış sağlığımıza. Lavanta içerdiği mineral ve vitamin bakımından oldukça zengin bir bitkidir. Günümüzde lavanta hem çay olarak hem de yağ olarak sık sıkla tüketilen bitkiler arasındadır. Lavanta yağı çok eski yıllardan beri vücut ağrılarına iyi gelmesiyle adından söz ettirir. Lavanta bitkisinin faydası bununla kalmadığı da bilinir. Bu sebeple sıklıkla lavantanın mucizevi faydaları, lavanta niye iyi gelir, nasıl kullanılır ve faydalı, faydaları neler gibi sorular sıklıkla karşımıza çıkar. Lavantanın faydalarına gelelim. Lavanta mide bulantısı sorunlarına iyi gelir ve anlık etkisiyle kusmayı engeller. Sindirim sisteminde sorunları düzenleyerek hazımsızlık sorununu ortadan kaldırır. Şiddetli baş ağrısını dindirir, uyku problemi olan kişilerde rahatlama sağlar ve gevşet, gevşeterek uyku sorununu düzene sokar. İnsan vücuduna sağladığı rahatlık ve gevşetici özellik sayesinde sinirli kişileri yatıştırır, böbrekte oluşan ağrılara iyi gelir. İştah problemi yaşayan kişilerin büyük oranda sorununu ortadan kaldırır. Cilt sorunlarına iyi gelir ve cildi yeniler. Vücutta oluşan mantar enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılır. Hatta sineklerin ısırdığı yerlere biz lavanta suyu yapar dökerdik. Nasıl yapıldığını ilerleyen zamanlarda e, lavanta spreyini belki sizlere de gösterebilirim. Tabii ki lavantanın en faydalı özelliklerinden birisi de depresyona iyi gelmesidir. Lavanta çayı ve yağı olarak kullanabilirsiniz. Lavanta çayı da e, buram buram lavanta kokan güzel bir çaydır. İçimi keyifli bir çaydır. Cilt sorunlarına iyi gelmesiyle bilinen lavanta fazla kullanım sonucunda hassas ciltli kişilerin cildinin tahriş olmasına sebep olabilir. Lavanta yağının birebir kullanımı sonucu mide bulantısı, görme sorunu ve nefes darlığı gibi sorunlara yol açabilir. Diyabet hastalarının kullanımını doktor kontrolünde değil ise kullanmaması gerektiği söylenir. Lavanta çayı, lavantanın çiçeklerinin bir süre kuruduktan sonra üzerine sıcak su eklenerek elde edilir. Lavanta çayı birçok alanda rahatsızlıklar için tüketilir. Lavanta çayı tüketilmeden önce nasıl yapıldığı bilinmelidir. İlk olarak bir bardak için bir yemek kaşığı lavanta hazırlanır. Hazırlanan su kaynadıktan sonra lavanta eklenir ve beş on dakika kadar demlenmesi beklenir. Lavanta çayı güçlü etkileri olduğundan kronik rahatsızlığı olanların tüketilmesi önerilmez.
Lavanta çayı genel olarak yorgunluğa şifa olarak adlandırılır. Yorgunluk dönemlerinde lavanta çayı içilebilir. İçerisinde sakinleştirici maddeler barındığından yoğun iş temposu döneminde tüketilebilir. Lavanta enerji verici etkiye sahip değildir. Daha çok yatıştırarak yorgunluğu giderici etkiler yapar. Lavanta çayını tüketmeden önce uzmanlara bilgi vermeniz sağlığınız için önemlidir. Lavanta pek çok alanda kullanılabiliyor. Kozmetik alanda özellikle hoş kokusu nedeniyle kullanılan lavanta bunun yanında bitkisel ilaç yapımlarında da kullanılabiliyor. Banyo yapılan suya birkaç damla lavanta yağı eklenirse saç sağlığını korunmasının yanında vücudun genelinde de rahatlama sağlıyor. Saç ve kirpiklerde meydana gelen parazitler önemli sorunlara neden olabilirler. Kıl dökülmelerinden kırılmalara kadar çok sayıda zararları bulunur. Lavanta ile kirpik ve saçlar temizlenirse buralarda parazit oluşumu düşük düzeye inebilir. Lavantanın ödem attırıcı özelliği de bulunur. Vücudun herhangi bir bölgesinde meydana gelen ödemlerin atılması için lavanta yağı ödem bölgesine sürülebilir. Lavanta çayı içilerek vücudun genelinde var olan ödemin atılması sağlanabilir.
Bana destek olmak için kanalıma abone olabilir, diğer videolarımı izleyebilir ve beğenebilirsiniz. Zili açarsanız videolar geldiğinde bildirim size gelebilir. Merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.